Merhaba hanımlar ve beyler. Bugün sizlerle poğaça tarifi paylaşacağım. Poğaçamızın malzemeleri öncelikle beş su bardağı un. beş su bardağı unumuza iki yüz gram margarin ilave ediyoruz içerisine. Oda sıcaklığında beklemiş olması gerekiyor. Öncelikle unumuzla margarini birazcık birbirine yedirelim. Bu şekilde. Sonrasında içerisine bir su bardağı ılık suyla açmış olduğumuz yirmi gram mayamızı koyuyoruz. Sonra iki yumurtamızı ilave ediyoruz. Bir yemek, bir tatlı kaşığı tuzumuzu ilave ediyoruz. üç yemek kaşığı şekerimizi ilave ediyoruz. Hamurumuzu güzelce iyice yoğuralım. İçerisinde topak topak kalmasın. Ne kadar güzel yoğurursak hamurumuz da o kadar güzel güzel kabarır ve güzel lezzetli olur. İşte böyle. Yoğurmuş olduğumuz hamurumuzu iki saat dinlendirmek için kenara alacağız. Yalnız bunları e, beze halinde pardon, beze haline getirip mayalarsak şu şekilde beze haline getirip mayalandırmaya bırakacağız.
Evet. Sonra bu mayalamış olduğumuz hamurlarımızın üzerine efendim şöyle küçük küçük margarinleri koyup mayalanmaya bırakacağız. Üzerini kapatalım ve mayalanmaya bırakalım. iki saat dinlendireceğiz. iki saat sonra mayaya geldiğinde tekrar içini açıp içerisine istek ve dileğinize göre haşlanmış patates, e, efendim söyleyeyim, zeytin, peynir veyahut da kaşar koyup şekil verip üzerine yumurta sarısını sürüp tekrar tepsi mayasına vereceğiz. Tepsi mayasında bir yarım saat kadar daha beklettikten sonra fırına verip yüz seksen derecede pişireceğiz.